Sen çok kötü bir insansın.
Anneciğim biliyorum bana çok kızgınsın. Biliyorum ama böyle yapma lütfen.
Sus tamam mı, sus. Sorularımı cevaplayacaksın sen. Eğer bir daha bize kötülük yaparsan Allah'a dua edeceğim sen öl diye, anladın mı? Eğer iyi bir insan olmazsan sana bir daha anne demeyeceğim.
Uzak şehirlerden dostlar, selam. Bugün ikinci sezonun en çok konuşulacak haberlerinden birini mercek altına alıyoruz. Öyle bir haber ki tüm hikayenin gidişatını değiştirebilir. Mine'nin ayrılışı. Ama bunun tek bir sonu yok. Tamamen farklı üç senaryomuz var ve her biri diziyi patlatabilir. Videonun sonuna kadar kalın çünkü en sonunda başka hiçbir kanalda duymadığınız bir teoriden bahsedeceğim. Birinci ihtimal, sinirsel baskı, hastane ve bebekle vedalaşma. Bu senaryo en duygusal ve en huzurlu olanı. Neden mi? Çünkü sakin bir ayrılışla Mine'nin ilerideki sezonlarda geri dönmesi için kapı açık kalıyor. Ama yapımcılar bunu ister mi, istemez mi? İkinci ihtimal, Mine Alya'ya tuzak kurar ama kendisi yakalanır ve direkt hapse girer. Bu karakterlerin tüm oyununu değiştirir. Şimdi düşünün, bu süreçte diğer karakterler ne kararlar alır ve hangi ihanetlere tanık oluruz? Siz olsaydınız Mine'yi kurtarır mıydınız yoksa yaptıklarının bedelinin ödemesini mi sağlardınız? Üçüncü senaryo, belki de Mine için en acı son. Bora'nın belgelerini Ecmel'e teslim etmeye çalışırken çıkan bir çatışma ve bu kargaşada Mine'nin ölümü. İşte tam bu noktada Cihan devreye girer ve yasını intikama dönüştürür. Ama soru şu, intikam başladığında kim zarar görecek? Bu Arada Kaya, Zerrin ve İpek aşk üçgeni patlama noktasına gelir. Zerrin Kaya'dan bir bebek beklemektedir. Ama Kaya'nın haberi yoktur ve İpek'le evlenmek istemektedir. Bu sır perdesinin açıldığı anı hayal edin. Diğer tarafta Şahin ve Nare. Nare yurt dışındadır ama büyük bir sırrı yanında götürmektedir. Hamilelik. Ve bu ikinci sezonun sadece başlangıcı. Ama bu arada dizide bile bahsedilmeyen bir teori var. Eğer size Mine'nin aslında ölmediğini söylesem ne olur? Ve hatta diziden hiç ayrılmadığını. Bunu bir sonraki videoda detaylıca açıklayacağım. O yüzden teorilerimizi herkesten önce öğrenmek isterseniz mutlaka kanalımıza abone olun. Videonun sonuna kadar bizimle olduğunuz için teşekkürler. Varlığınız bize güç veriyor. Hepiniz için Allah'tan en iyisini diliyorum. Nerede olursanız olun, sağlıklı ve enerjik kalın. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. İyi ki varsınız ve unutmayın, hikaye daha yeni başladı.